Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle çift taraflı giyilebilen pazen bir yelek dikeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kumaşlarımın biri pazen, biri de ona uygun düz renkte bir kumaş arkadaşlar. Evet, şimdi hep birlikte yapımına geçelim arkadaşlar. Evet, ben ölçülerimi hazırladım. Şimdi tekrar edelim. Her zaman olduğu gibi kumaşımızın üzerine düz bir çizgi çekiyoruz. Ve belirlediğimiz ölçülerimizi yerleştiriyoruz. Ensem dokuz santim, omuz on iki santim işaret alıyorum. Omuzdan aşağıya iki buçuk santim düşüyorum. Bir de bakıyorum şöyle nasıl gözüküyoruz diye. Evet, gayet güzel gözüküyor. Ense düşüklüğümü üç santim iniyorum aşağıya. Buradan bir işaret alıp düz geldikten sonra şu şekilde ensemi yerleştiriyorum. Evet. Omuzumu çiziyorum. Ve e, kol evimi iniyorum aşağıya yirmi üç santim. Burayı düz uzatıyorum. Omuz başından tutuyorum mezromu. Sırt yüksekliği olan kırk iki santim iniyorum. Basen düşüklüğümü iniyorum yirmi santim mezromu hiç kaldırmadan. Ve yeleğimi istediğim boyumu çiziyorum arkadaşlar. Siz de istediğiniz boyda yapabilirsiniz yeleğinizi. Bu çizmiş olduğumuz çizgiler üzerinde göğüs ölçümü yerleştiriyorum. Göğüs bir bölü dört artı bir santim bolluk payı yirmi sekizden işaretliyorum. Belimde hafif oturtturma olmasını istediğim için iki santim içeri girerek yirmi altı santim işaretliyorum. Basen ölçüm bir bölü dört ölçüsünü bir santim ekleyerek otuz santim basene yerleştiriyorum arkadaşlar. Ve şimdi çiziyoruz. Çok vakit almak istemiyorum. Daha önceki videolarımda da çok anlatmıştım. Kol evimi çiziyorum. E, kumaşımı dört kat katladım ve öncelikle arkaya göre çiziyorum. Daha sonra öne uyarlayacağız arkadaşlar. Bakın cetvelimizde nasıl kullandığımızı biliyoruz. Şu şekilde iniyoruz. Evet. Hemen kesiyorum. Yarım santim, bir santim dikiş payı vererek yeleğimi kesiyorum. Dört katı birden kesiyorum. Arka ve ön aynı anda çalışıyorum. Evet arkadaşlar.
Yeleğimizi kestik. Ön bedenimizi bir santim dikiş payı vererek ön ortasını da düzeltiyorum arkadaşlar. bir santim dikiş payı veriyorum önümüze. Ve yakamı istediğim açıklıkta işaretliyorum. Siz de istediğiniz açıklıkta işaretleyebilirsiniz. Hemen yakamı çiziyorum. Şöyle. Evet. Yakamı da kesiyorum. Ve yeleğimizin kesimi bitti arkadaşlar. Şimdi ben zaman almak istemiyorum. Ee, önde yapmamız gerekenleri yapalım. Omuz başından sıfır girerek bir santim düşüyoruz. Kol evinden sıfır giriyorum. Ve önde yığılma yapmaması için bir santim fazlalığımızı alıyoruz arkadaşlar. Evet, yeleğimizin kesimi bu kadar. Ben pazenimi de kesiyorum. Daha sonra dikme aşamalarında beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kesimimi tamamladım. Öncelikle yeleğimizi açıyoruz. Arkayı yatırıyoruz. Düz yüzü bize bakacak şekilde. Ve ön ortamızı açmamışız. Ön ortamızı açalım. Şu şekilde düz yüzleri birbirine bakacak şekilde iki rengimin de omuzlarını dikiyorum. Omuzlarını dikiyorum. İkiye açarak ütüleyip geliyorum arkadaşlar. İki rengimizi de aynı şekilde dikeceğiz. Evet arkadaşlar, ben iki yeleğimin ikisini de omuzları diktim. Ütüde ikiye açarak ütüledim ve düz yüzlerini birbirlerine birleştirerek şu şekilde omuzları, omuz dikişlerini birbirine denk getirerek böyle iğneliyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bu aşamada da kol evlerimizi, yakamızı ve önümüzü dikeceğiz arkadaşlar. Evet, ben çok vakit almaması için şöyle birer tane iğne takıyorum. Gördüğünüz gibi. Yakamı dikeceğim. Önümü dikeceğim. Kol evlerini dikip geleceğim arkadaşlar. Videomuz çok uzun olmaması için. Evet, yeleğimizin kol evlerini, ön ortasını ve yakasını diktik. Şimdi kol evlerimize küçük küçük çıtlar atacağız arkadaşlar. Rahat dönmesi için belirli aralıklarda şu şekilde çıtlar atıyoruz.
Evet. Kol evine ve yakamıza çıtlarımızı atıyoruz. Rahat dönsün diye. Yakamıza da atıyoruz aynı şekilde. Yakamızın köşelerini şu şekilde alıyoruz. Ve çıtlarımızı ara ara atıyoruz. Evet arkadaşlar, çıtlarımızı attık. Ve yeleğimizi tek bir omuzdan çevireceğiz arkadaşlar, bu şekilde. Tek bir omuzdan çevireceğiz. Evet arkadaşlar, yeleğimizi komple çeviriyoruz, ütülüyoruz ondan sonra. Ben yeleğimi çevirip ütüleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeleğimizi çevirdik ve ütüledik. Şimdi yeleğimizin yanlarını kapatacağız arkadaşlar. Yanları nasıl kapatacağız? Şimdi şu şekilde koltuk altlarını birleştiriyoruz. Şöyle koltuk altlarından iğneyle dikişi dikişe denk getiriyoruz ve pazeni pazene iğneliyoruz. Şu şekilde. Siyah kumaşımızı da siyah kumaşımıza iğneliyoruz. İki tarafı da bu şekilde dikip kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yanlarımızı, iki tarafımızı da bu şekilde hemen dikip geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeleğimizin yanlarını da kapattık. Gördüğünüz gibi iki tarafında yanını kapattık. İkiye açarak ütüledik. Fakat siyah olan taraftan şöyle bir karış açık bıraktım. Çünkü yeleğimizin altını kapattıktan sonra buradan çevireceğiz yeleğimizi arkadaşlar. Şimdi öncelikle yeleğimin etek ucunda eğrilikler var mı diye kontrol ediyorum. Varsa düzeltiyorum. Ters çevirip etek ucunu dikeceğim arkadaşlar. Evet, şöyle bakıyorum yeleğime. Yeleğimizin altını düzeltiyoruz. Evet. Şöyle bakıyorum. Fazla da bir eğrilik yok. Yeleğimi ters çeviriyorum ve yan dikişleri birbirine getiriyorum. İkiye açarak buradan iğneliyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Burayı da iğneliyorum. Dikişi dikişin üzerine getirerek iğneliyoruz. Ve etek ucumuzu boydan boya dikiyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Bu bıraktığımız açıklıktan da çeviriyoruz, ütüleyip bitiriyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, yeleğimizin eteğinin ucunu diktik. Köşeleri kestik, altının payını kestik. Şimdi bu açık bıraktığımız yerden çevireceğiz arkadaşlar. Yeleğimizi bu şekilde çevireceğiz. O açık kalan yere de elde kapatma dikişi yapacağız. Yeleğimizi ütülüyoruz. Ve yeleğimiz bitti arkadaşlar. Çift taraflı giyebileceğimiz çok kolay, şık bir yeleğimiz oldu. Bir tarafımız pazen, eskinin pazenleri divitinlerden. Köşeleri çok düzgün çıkartıyoruz. Köşeleri çok düzgün çıkartıyoruz, düzeltiyoruz. Ben bu kapama dikişini yapıyorum. Ütüleyip yeleğimi bitmiş halini paylaşıyorum sizlerle arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yeleğimiz bitti. Hemen son işlemleri yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da yeleğimizin bitmiş hali gördüğünüz gibi. İster düz tarafını kullanın, ister desenli tarafını kullanın. Bakın.
Yeleğimizin bitmiş hali. Çok şık ve güzel oldu arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Çift taraflı kullanabilirsiniz. Bir buçuk metre pazen, bir buçuk metre düz kumaş gitti arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, zile basıp bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.